Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Bugün tercih listelerinde yine adını sık duyduğumuz bir fakülteyi tanıyacağız sevgili izleyiciler. Hukuk Fakültesi ile ilgili kıymetli bilgiler alacağız. Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İhsan Erdoğan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 2008 yılında mezun olan ve şu anda yine Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görevine devam eden Doktor Öğretim Üyesi Ceren Doğru bizlerle. Ceren Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Revnak Altıparmak da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, adaylar için stresli zor bir süreç. Hukuk Fakültesi hayali kurulan fakültelerden bir tanesi aslında. Bu bilinçle geliyor öğrenciler, tercih listelerini hazırlıyor ama henüz karar verememiş pek çok aday da olabilir. Hukuk Fakültesini daha yakından tanıyalım hocam. Eşit ağırlık puan türüyle adayları bekliyorsunuz. Bize biraz daha alanı, bölümü, fakülteyi yakından tanıtır mısınız?
Evet. Bir kere ben başlangıçta hukuk toplum içerisindeki insanla ilgili olması bakımından değerinden bahsetmek isterim. Hukuk bir insanın doğumundan itibaren bütün hayatını,
Evet.
aile ilişkilerini, sosyal ilişkilerini, eşya ile olan ilişkilerini ve nihayet ölümle birlikte mal varlığının sona ermesi gibi bir insanı anlatır aslında hukuk. Bu bakımdan hukuk okuyanlar insanı daha iyi anlarlar. Ben bir istatistikte bizim arkadaşlarımızdan birisinin yaptığı kısa bir araştırma sonucunda şuna rastlamıştım.
Hukuk fakültesini tercih edenlerle psikolojiyi tercih edenler arasında çok büyük bir fark yok. Birbirini takip ediyorlar.
Hı hı.
Demek ki insanın ruhuna hitap eden bir alan.
Değil mi? İnsanı anlamak. Evet.
Evet, bu bakımdan çok değerli. Hukuk çok değerli. Hukuk tabii ki bir eğitim sonucu ortaya çıkacak. Bu eğitimi öncelikle hukuk fakülteleri verir. Biz de bu fakültelerden birisiyiz. Tabii bununla birlikte hemen hukuk fakültesini bitiren bir kişi hemen hukukçu olma, hukuk mesleğiyle ilgili bir ehliyet kazanamaz. Bu ne demektir? Hukuk fakültesi mezunu sadece hukuk fakültesi mezunudur.
Hı hı.
Ama onun elindeki diploması adeta, ben bunu yıllardır yapıyorum bu benzetmeyi, bir maymuncuğa benzer. Açmayacağı kapı yoktur.
Evet.
Tabii ki <clears throat> öncelikle zaten bu eğitimi almak isteyenlerin bir meslek arzuları olduğu için hangi meslekleri olabilir? En başta adaletin teminatını sağlayacak olan mahkemelerde görev alan hakimler, savcılar, bunlar en baştadır. Elbette hakimlerin ve savcıların karar vermesinde oldukça etkili olan savunma makamında bulunan avukatlar da çok ciddi anlamda bir yer edinirler. Çok da değerli bir meslektir. Nihayet ülkenin evrak güvenliğini sağlayan noterler de bu meslek grubuna dahildir. Tabii doğrudan doğruya şu anda evet avukatlar tarafından icra edilebilen, hukukçular tarafından icra edilebilen yeni bir meslek türü daha çıktı. O da bilirkişilik ve arabuluculuk meslekleridir.
Evet.
Bu bakımdan çok geniş bir istihdam alanı, iş alanı da bulunmaktadır.
Hocam nasıl bir 4 yılla karşılaşılır hukuk fakültesini seçecek adaylar? Nasıl bir süreç bekler onları?
Tabii önce bir şaşkınlıkla karşılarlar. Bir kere dilini anlamakta biraz zorlanırlar.
Değil mi? Bir sürece ihtiyaç var herhalde.
Çünkü hukuk retoriğe dayalıdır, söz bilimine dayalıdır.
Evet.
Onu genişlettikçe bu defa o ilgili olan bilim dallarıyla temelini oluşturan kanunlar adeta bir edebi metin gibi, bir roman gibi, bir şiir gibi algılanmaya başlanır. Bu zevkli tarafıdır işin. Önce anlamaya çalışırlar fakat gün geçtikçe artık kendisini hukuk fakültesi öğrencileri kimi zaman rüyalarında, mahkeme salonlarında avukat olarak görür, kimi zaman Efendim hakim olarak görür. Böyle bir değeri vardır.
Süreci değil mi hocam?
Evet, süreci vardır.
Mahkeme salonu dediniz. Aslında üniversitenizin de fakültenizin de böyle önemli bir uygulama alanı var hocam.
Evet.
Hemen paylaşalım mı adaylarla?
Tabii, tabii ki hatta denebilir ki Türkiye'de ilk defa bir hukuk fakültesi bir duruşma salonu oluşturmuştur. Burayı da öğrencilerimiz ve öğretim üyesi arkadaşlarımız özellikle pratik çalışmalarda kullanırlar. Evet, kullanmaktadırlar.
Kullanırlar ve değil mi? Teorik derslerde, uygulamalarda belki hocam gerçekten kıymetli bilgiler almaya devam edeceğiz.
Evet, teorik dersler, uygulamada özellikle, evet.
Ceren hocamı da biraz yakından tanıyalım. Evet Ceren hocam, 2008 yılında mezun olmuşsunuz.
Evet,
Yine başkentte devam ediyorsunuz.
evet,
Bugün aynı zamanda hem mezunumuz hem hocamız olarak bugün stüdyomuzdasınız.
evet.
Nasıl tercih ettiniz peki? Yani hukuk fakültesi sizin de hep hayalinizde olan fakültelerden biri miydi?
Şöyle söyleyeyim, ben üniversite sınavına girerken yalnızca 3 tercih yapmıştım. Üçü de hukuktu. Çok idealist bir biçimde seçtim bu bölümü. İyi ki de seçmişim diyorum. Yine aynı şekilde kendi kürsümü seçerken de anayasa hukukunda ben doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Kürsüm için de aynı şeyi söyleyebilirim. Çok mutlu olduğum, beni çok tatmin eden bir alanda çalışıyorum.
Öğrencilik hayatında böyle öyle mi?
Çok seviyordum. Evet.
O yöne kayacağınız belliydi yani.
Aslında çok değildi. Çünkü beni izleyecek olan öğrencilerim ya da müstakbel öğrenciler fakülteye geldiklerinde anlayacaklar. Hukuk fakültesinde okurken çok ciddi bir aslında sıkışmanın içinde de kalabiliyorsunuz zaman zaman. İşte dersler çok yoğun olabiliyor, öğrenci çok yorulabiliyor.
Tabii.
Benim de çok yorulduğum, pes ettiğim işte zamanlar oldu. Ama sonra mezun olduktan sonra bu alanda yüksek lisans ve doktora çalışmalarımı yaptım zaten. Yani çok severek çalışıyorum fakültemde ve
Nasıl geçirdiniz o öğrencilik hayatını?
çok güzeldi. Tabii ben daha 2008 mezunu olmam sebebiyle hani biraz daha eski öğrencilerdenim. Çok keyifliydi. Bir kere şu an olduğu gibi o zaman da yine en iyi akademik kadro bizim fakültemizdeydi. Çok kıymetli hocalardan ders aldım. Hala onların bir kısmı yaşların el verdiği itibariyle mevcut fakültemizde. Onların yerine gelen hocalarımız da yine çok kıymetli. Ve bence en önemlisi araştırma görevlileriyle her zaman akademik kadrosunu besleyen bir fakülte. Yani alttan yükselmenize izin veren ve hem o tecrübenin yanında o genç kanı da bir arada her zaman tutmaya gayret gösteriyor.
Akademik hayata devam etme kararı öğrencilikte mi alındı peki hocam?
Aslında tam olarak değil. Yani o sırada sadece mezun olmayı düşünüyorsunuz. Hani çünkü böyle mezuniyet size biraz uzak geliyor derslerin ağırlığı sebebiyle ki ben evet çok da hızlı geçiyor.
Doğru, değil mi? Aslında çok da hızlı geçen bir süreç.
Tabii birazcık gençlik onların da şeyiyle. Sonrasında karar verdim ben akademisyen olmaya. Ve hep aynı şeyi söylüyorum. Bana mesleğimi kazandıran kurum sonrasında bana ekmeğimi de kazandırdı.
Ne güzel.
Evet, yaklaşık 17-18 yıldır, daha uzun süredir bu fakültedeyim. Öğrenci, önce öğrenci olarak, sonra akademisyen olarak ve bundan dolayı çok mutluyum.
Çok da önemli. Aslında hemen adaylara da hatırlatalım. İhsan Hocam, ilk 100 bine girmek gibi bir sınır var hukuk fakültesinde.
Evet. Evet.
Bu da önemli bir kriter adaylar için.
Tabii daha seçkin öğrencilerin gelmesi arzu ediliyor. Mamafi bizim fakültemizi zaten tercih eden öğrencilerimiz ilk 100 binden. Bu bakımdan diğer fakülteler açısından da hukukçu öğrenci kalitesi olarak daha yüksek bir kaliteyi arzu ediyoruz.
Bu önemli gerçekten adaylar için.
Evet.
İlk 100 binde olan, eşit ağırlık puanı alan üniversite adayları hukuk fakültesini tercih edebilir.
Eşit ağırlık puanı. Evet. Tercih edebilirler.
Aslında gelip birebir bilgiler almak çok kıymetli diye düşünüyorum. Ben yanılmıyorum herhalde, değil mi Ceren Hocam?
Evet, kesinlikle. Tercih, evet, hem kampüsü görmelerini hem fakülteyi görmelerini, hocalarla tanışmalarını tavsiye ederim aday öğrencilere.
Ortamı görmek, tanımak.
Aynı zamanda tercih zamanlarında biz fakülte olarak görevli olduğumuz her hocanın günleri oluyor. Gelirlerse kendileriyle tanışıp onlara anlatabiliriz.
Evet.
Ama gelemeyecek olan kişilere de buradan televizyon ekranlarından yine anlatmak için gayret gösteriyoruz.
Evet. Gerçekten önemli. Şimdi hocam, Ceren Hocam bugün hem mezunumuz hem hocamız olarak stüdyomuzda.
Evet.
Tabii ki akademik hayata devam edebilmek önemli bir tercih ama farklı tercihler de var. Az önce aslında biraz değindik hocam. Ben biraz daha ayrıntılı konuşalım isterim.
Tabii.
Mesela mezunlarınız ne yapıyor? Evet, avukatlık mesleğiyle mezun oluyorlar ama pek çok farklı da seçenek olduğunun altını çizdik hocam.
Şimdi biraz önce ellerinde bir maymuncuk var, bütün kapıları açar demiştik. Bu bütün hayatın içerisindeki, sosyal hayatın içerisinde bulunan her türlü meslek ve uğraşılarla ilgilidir. Mesela biz burada anayasa hukuku konusu üzerinde ciddi çalışmalar yaparız. Hocam da anayasa hukuku hocası. Toplumumuzun tamamı neredeyse anayasa hukukunun kapsamındaki olaylarla ilgilidirler. Mesela seçimler, hükümetlerin kuruluşu, bunların işleyişi konusunda herkes ilgilidir.
Değil mi? Hı hı.
İşte bu anlamda hukuk eğitimini almış olanlar topluma o yönüyle yön verirler. Hatta hukuk eğitimi almış olan kişiler hele bir de meslek icra ederek iyice pekiştirmiş olurlarsa siyaset bilimi alanında çok değerli hizmetler verebilirler.
Verebilirler.
Devamla bürokraside çok değerli hizmetler vardır. Mesela üst kurullar vardır. Şimdi bağımsız denetim kuruluşları. Bu kuruluşlarda yer alma, görev alma hukukçular açısından çok önemlidir ve tercih edilmektedirler. Mesela Bankacılık ve Sigortacılık Düzenleme Kurulu, efendim Sermaye Piyasası Kurulu, Enerji Piyasası Kurulu gibi birçok bağımsız kuruluşlar, yarı bağımsız kuruluşlar vardır ki bunlarda görev almaları bir hukukçu için mümkündür ve değerli bir meslektir.
Yine mümkün.
Orada uzman olarak göreve başlarlar ve o alanda oldukça geniş bir yer edinirler. Devamlı hukuk mesleği, hukuk fakültesi mezunları meslek olarak diplomasi mesleğinde çok başarılıdırlar. Bu bakımdan Dışişleri Bakanlığı'nda görev alıp diplomasi alanında çalışma imkanını bulmaktadırlar. Mesela geçen yıl benim bir öğrencim, yüksek lisans öğrencimiz dışişlerine girdi. Şimdi orada çalışmaya devam ediyor. Şimdi doktorasına devam ediyor.
Evet hocam.
Bu yönüyle de geniş bir yelpazesi vardır.
Yeter ki hangi alanda nasıl çalışılacağına karar verilsin ki.
Yeter ki evet, evet,
Öğrencilikte bilmiyorum, o kararı almak biraz zor olabilir değil mi? Hocamın da dediği gibi hızlı geçen bir süreç.
evet.
Ama hocam yine de bir yönlenme oluyor herhalde, yanılıyor muyum?
Şüphesiz, şüphesiz bunu zaten bir çok yönlendirmesi vardır. Şimdi biz hukuk bilimiyle ilgili olarak veya sadece hukuk değil, hayatla ilgili olarak derste biz de öğrencilerimize bir şeyler aktarırız. Ama bütün bunlardan ibaret değildir öğrencinin kazancı. Öğrenci kitapları okur, makaleleri okur. Öğrenci ama çok daha önemlisi arkadaşlarıyla öğrendiklerini ve öğreneceklerini tartışarak, sohbet ederek öğrenirler.
Tartışır değil mi?
İşte o sırada yönlenme de ortaya çıkar. Bilhassa etkileşmek, kendi aralarındaki sohbetleri sonucunda oluşan etkileşme çok önemlidir.
Ortaya çıkar. Biraz öğrencimizi de yakından tanıyalım. Sevgili Revnak Altıparmak, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
4. sınıftasınız. Yavaş yavaş böyle artık bitiyor fakülte, sona yaklaştınız.
Evet. Sona yaklaştık, evet.
Nasıl seçtiniz peki hukuk fakültesini?
Şöyle aslında ortaokul, liseden itibaren ben hep hukuk okumak istiyordum. Ailemde de hukukçular vardı. Ama ondan bağımsız olarak da hep hayatın çok içinden olduğu için, her konuyla ilişkilendirilebildiği için hukuk hedefliyordum. Ceren hocamız gibi benim de hiç tercih listemde başka bir bölüm yoktu. Sadece hukuk vardı. O şekilde oldu.
Geldiniz mi tanıtım günlerine?
Geldim. Okulu gezdim, kampüsü gezdim. Özellikle Ankara içinde gerçekten çok büyük ve çok yeşil bir kampüs.
O da tabii ki çok etkili oldu ve zaten başkentin akademik kadrosunu ve imkanlarını da araştırmıştım ve biliyordum.
Hı hı. Önemli değil mi o süreçte aslında gerçekten gelmek, görmek, yerinde hissetmek, tanımak hocaları, belki dersler hakkında bilgiler almak.
Evet.
Yanılıyor muyum?
Kesinlikle önemli çünkü liseden çıktığınızda aslında çok fazla bir fikir sahibi olmuyorsunuz. Hiçbir bölümle ilgili olmuyorsunuz.
Muhakkak.
Özellikle akademiyle ilgili, işte hocalarla ilgili, üniversitenin imkanlarıyla ilgili. O yüzden kesinlikle gelip görmek, birebir onu deneyimlemek çok önemli.
Peki şimdi 4. sınıftayız. Nasıl geçiyor öğrencilik diye sormak isterim.
Aslında çok hızlı geçti. Yani birinci sınıfa başladım, sonra hemen dördüncü sınıf oldum.
Nasıl, zor mu hukuk okumak? Hocam hemen öğrencimize soralım, ne dersiniz? <laughs>
Bence eğer ilginiz varsa, eğer okumayı seviyorsanız, sorgulamaktan hoşlanıyorsanız bence çok zor bir bölüm değil. Şöyle, kesinlikle önemli bence.
Okumayı sevmek önemli herhalde.
Çünkü bizim bölümümüz öyle notla, çeşitli sunumlarla, slaytlarla geçilebilecek ya da geçseniz bile aslında o hukuk nosyonunu öğrenebileceğiniz bir bölüm değil.
Tabii eksik kalabilir çünkü. Evet.
Evet. Ve meslek hayatında da dilekçe yazmak için, konuyu güncel bir şekilde takip edebilmek için çok önemli. O yüzden bence bir numaralı önemli şey kesinlikle okumayı sevmek ve okuma alışkanlığına sahip olmak.
Hı hı. Bu süreçte disiplinli çalışarak aslında bu süreci kolay bir şekilde, değil mi, geçirmek de mümkün.
Evet, tabii ki. <laughs> Evet, kesinlikle.
Adayların da gözü korkmasın. Eminim disiplinli çalışmak burada önemli bir kriter.
Hı hı.
Sizin bu anlamda öğrencilik, evet dersler önemli, uygulamalar önemli. Mesela bir mahkeme salonundan bahsettik. Uygulamalar da yaptınız herhalde, değil mi?
Evet, şöyle biz okulumuz aslında topluluklar bakımından da çok aktif. Bunun dışında bölümümüz de zaten her türlü imkanı, okul dışında sosyal imkanı sağlayan bir bölüm. Dekanlığımız bu konuda çok destek oluyor. O yüzden onlar zaten pratik anlamda öğrenebilmek için özellikle mahkeme salonunu kullanmak, orada görmek gerçek hayatta nasıl olduğunu çok faydalı oluyor.
Hı hı. Hukuk topluluğunun başkanlığını yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz anlatalım izleyicilerimize, adaylara. Nedir bu topluluk?
Şöyle, aslında işin akademik kısmını, teorik kısmını derslerde zaten çok iyi bir şekilde görebiliyoruz. Ama bazen sosyal anlamda ya da akademik anlamı daha konferans olabilir, sempozyum olabilir. İç içe geçirmemiz gereken anlar olabiliyor. O noktada topluluk devreye giriyor aslında. Topluluğumuzun bünyesinde dergi çıkıyor. Onun dışında dediğim gibi sosyal ve akademik etkinlikler yapılıyor. Bunların tamamen dışında da bence aslında öğrenciler arasında bir iletişimi sağlamak ve onlar arasında bir bağ kurmak açısından da çok önemli. Bu şekilde çalışıyoruz bunları hedefleyerek.
Hı hı, hı hı. Hukuk mezunu olup farklı alanlarda çalışan eminim pek çok kişiyle de tanışma fırsatınız oluyordur bu süreçte.
Evet, kesinlikle şöyle farklı farklı alanlarda çalışan, farklı mesleklere sahip olan insanlarla aslında Bir iletişim kurma biçimi oluyor.
Hı hı.
Daha mezun olmadan önce onlarla bir bağ kuruyorsunuz.
O iletişimi kurmuş oluyorsunuz.
Evet, evet.
Sizin de eminim farklı avantajları beraberinde getiriyor.
Sonrası için kesinlikle o bağ meslek hayatına girdiğinizde hiç kimseyi tanımadan girmektense en azından arayıp bir fikir alabileceğiniz birisi olabilir. Herhangi bir konuda size destek sağlayacak bir meslek büyüğünüz olabilir. Kesinlikle bir faydası oluyor.
Siz peki şimdiden ileriye dönük böyle planlar, programlar yaptınız mı? Mesela üzerine çalışmak istediğiniz bir konu var mı?
Onu biraz aslında staja bırakıyorum net bir şekilde anlamak için ama avukat olmak istiyorum.
Evet.
En azından meslek grubu olarak belli diyebilirim. Sonrasında da stajda deneyimledikçe ve mesleğin ilk yıllarında deneyimledikçe seçerim gibi. Ama şu anda kamu hukuku alanında çalışmak istiyorum. O tarz davalara bakmak istiyorum diyebilirim.
Daha yakınsınız o alana.
Evet.
Ama stajda bu daha çok şekillenecek.
Daha netleşir. Evet.
Bilmiyorum hocam, sizin böyle bir süreciniz oldu mu? <laughs>
Evet, ben de her zaman kamu hukukuna ilgi duyuyordum. Yani okurken de, ben de fakültede öğrenciyken her zaman bana kamu hukuku, işte anayasa hukuku, ceza hukuku daha yakın geliyordu.
Değil mi?
Tabii dekan hocamız benden çok daha iyi ifade edecektir ama bizim fakültemizde iki temel ana kürsü oluyor. Biri kamu ve biri özel hukuk. Ve gerçekten birbirlerinden son derece farklı bir takım özellikleri ve uygulamaları var. Yani bir tarafı seçiyorsunuz aslında ama avukatlıkta zannediyorum daha genel, hani her tür davaya bakıyorlar avukatlar. Yani orada çok ayrım olmuyor ama akademik olarak net bir ilgi alanınızın belli olması gerekiyor. Onu söyleyebilirim.
Siz de kampüs yaşamında böyle hocam, bilmiyorum o tabii dönemlerde yine o kampüsün verdiği farklı enerjiyi bilmiyorum meslek hayatınızda da hissedebildiniz mi onu?
Evet, yani ben meslek hayatımı da aynı kampüste geçirdiğim için ben sadece şuna çok özleme fırsatım olmadı ama şunu söyleyebilirim.
Özleme fırsatınız olmadı. <laughs>
Benim öğrenciliğim zamanında bu kütüphane yoktu. Ve evet, yani o kadar şanslı ki öğrencilerimiz.
Şimdi onun değil mi ne kadar önemli olduğunu aslında.
Çok büyük bir kütüphanemiz var. Çok güzel bir kütüphane. Çalışmak için müthiş konforlu. Şu anda okuyanlar benden daha şanslı.
Ki hukuk fakültesi için kütüphanenin önemi ne kadar büyük
Çok değerli.
Evet.
olsa gerek hocam, yanılmıyorum değil mi?
Tabii çok değerli.
Az önce aslında sevgili öğrencimize de sordum. Hukuk fakültesini tercih edecek kişilerin okumayı sevmesi değil mi hocam? Disiplinli çalışması bu süreçte çok kıymetli diye düşünüyorum. Kimler tercih etmeli hocam? Ne tür özelliklere sahip olmalı kişi?
Zor bir soru. <laughs> Zor bir soru ama insanla, insan derdiyle uğraşmak isteyen herkes, tabii çözüm üretmek isteyen herkes bu mesleği seçmelidir. En temel çözüm merkezi hukuktur aslında.
Evet.
Mesela bir ülkede asayişin düzgün olabilmesi hukukla ilgilidir.
Evet.
Bir ülkede yolların yapılması bile hukukla ilgilidir. Eğer yolların yapılması düzgün olmazsa bozulur. Halbuki bunların sorumlularını ortaya çıkarıp gerekli müeyyideyi uygulamak suretiyle sistem, düzen çok daha düzgün hale gelir.
Evet.
Ve her şey düzgün olarak işlemeye başlar. Ben bu arada siz sormadan fakültemle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Fakültem Türkiye'de ilk olarak kurulan Vakıf Üniversitesi Fakültesidir. 1997-98 yılında eğitim öğretime başlamış ve bunu takip eden 2001 yılında da mezununu vermiştir. Hali hazırda mezun sayımız da, şurada notumu aldım, 3559 mezunumuz var. 59 çok değerli bir sayıdır bu.
3559. Daha nicelerine dileyelim hocam. <laughs> Güzel bir sayı gerçekten.
3559 mezunumuz var. Eğitim dili kural olarak Türkçedir ama %30 oranında da İngilizce derslerimiz vardır. Dolayısıyla buradan mezun olan öğrenci, bilinçli bir öğrenci, aynı zamanda hukukçunun ihtiyacı olan bir İngilizce ile de mezun olmuş, yabancı dilde mezun olmuş olma özelliğini taşımaktadır.
Muhakkak. Yabancı dili, evet hocam.
Fakülteyi tanıma açısından ise bir tanıtım günleri var. Bu programı seyrederek de bilgi edinebilirler. Ama ben burada söz veriyorum.
Ama gelsinler değil mi hocam?
İlgilenen herkes, hatta bizzat öğrenci yalnız başına gelsin, beni bulsun. Ben dekanla görüşeceğim, randevum var desin. Ben fakülteyi gezdiririm. Öğretim üyeleriyle, öğrencilerle de tanıştırırım. Böylece birebir bilgi alabilirler.
Birebir bilgi alabilirler.
Bizzat benden, dekan olarak bu sözdür.
Çok kıymetli. Bu sözü aldık hocam sizden.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi çok az bir vaktimiz kaldı. Ben son mesajlarınızı almak isterim. Öğrencimizle başlayalım. Hukuk fakültesi hayalini kuran, belki sizin gibi sadece hukuk seçecek adaylar da bizi izliyor olabilir ama henüz kararını vermemiş adaylar da olabilir. Ne olur son mesaj?
Eğer hukuk fakültesi istiyorlarsa öncelikle bütün bu konuştuklarımız ışığında bence kesinlikle başkente gelmeliler. Çünkü şunu söyleyebilirim ayırt edici olarak. Burada hocalarımıza ulaşmamız, hocalarımızdan iletişim kurabilmemiz gerçekten çok kolay. O yüzden bunun fark yarattığını düşünüyorum. Bu olabilir mesajım.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz alanınızda.
Teşekkür ederim.
Ceren Hocam, hem mezunumuz hem hocamız olarak ne olur son mesaj adaylara?
Evet.
Öncelikle herkese başarılar diliyorum sınavlarında. Eğer öğrencimizin de dediği gibi okumayı seviyorlarsa ve gerçekten idealistlerse bu alanda, yani ben hukukçu olacağım diyorlarsa asla fikirlerinden dönmesinler ve mutlaka hukuk okusunlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam biz de.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet hocam, son söz, son mesaj sizin adaylara neler iletmek istersiniz?
Evet. Ben de önce şunu söylemek istiyorum. Bir ortam olarak çok güzel bir kampüs alanımız var. Bu kampüs alanı şöyle çıkıp biraz yürümek insanın göz zevkini tatmin eder. Bu bakımdan tercih edilecek bir özelliği vardır. Fakültemdeki öğrenci topluluğu, burada arkadaşım da var. Çok güzel çalışmalar yapmakta ve bu devretmektedir. Şimdi mezun olan arkadaşlarımız mezun olacak ama o topluluk içerisinde alt sınıftan öğrenci arkadaşlar da vardır.
Evet.
Bir gelenek oluşmuştur. Bunlar hukukla ilgili bütün alanları öğrencileri gezdirerek, bizzat ilgili yerlerden uzman kişiler çağırıp onların görüşlerini, tecrübelerini edinmek suretiyle bilgi almaktadırlar. Ve bir insanın derdini çözmek, hukuki problemini çözmek en az bir sağlık problemini çözmek kadar değerlidir.
Kıymetli.
O bakımdan bekliyorum, gelsinler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için. Zaman ayırdığınız tecrübelerinizi ve bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Hukuk Fakültesini bugün daha yakından tanıdık sevgili izleyiciler. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı meslekler, farklı fakültelerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.